Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere semizotu yemeğini nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Öncelikle malzemelerimi göstereyim. Bir bağ semizotum var, bir tane soğanım var, bir yemek kaşığı pirincim var, bir yemek kaşığı domates salçam var, yarım şeker kaşığı tuzum var. Tuz ölçüsünü siz kendinize göre de arttırıp azaltabilirsiniz. Ve bir çay kaşığı pul biberim var. Bu kadar. Şimdi öncelikle semizotlarımı yıkamaya ve temizlemeye başlayayım. Şimdi bir bağ semizotumu önce nasıl temizlediğimi göstereyim. Şu şekilde. Bunlar birazcık böyle uçları topraklı oluyor. Şöyle görüyorsunuz, uçları topraklı. Bunları öncelikle şu kısmı alıyorum bıçakla, topraklı olan yerlerini, köklerini şöyle şu şekilde köklerini hemen atıyorum. Sonra görüyorsunuz, hiç bıçak bile kullanmaya gerek yok. Çok taze. Şöyle saplarını da doğruyorum ama çok eğer sertse saplarını doğramayın. Ama bunlar zaten çok körpe. Şöyle aynı şekilde temizliyorum. Eğer sarı varsa yaprakları, onları atmayın. Şöyle aynı şekilde şöyle temizleyeceğim. Bir demet semizotumu ondan sonra sirkeli suya bastıracağım. Semizotlarımı iki su yıkadım iyice o çamurlarından arınsınlar diye. Ondan sonra sirkeli suya şöyle sirke döküyorum, yarım çay bardağı kadar. O sirkeli suda biraz daha bekleyecek. Ondan sonra 2-3 su daha yapacağım. Şöyle sirkeli suda kenarda beklerken ben soğanlarımı kesmeye başlayacağım. Soğanımı doğradım küçük küçük bir tane. Yarım çay bardağından biraz az yağ koydum. Ayçiçek yağı veya zeytinyağı koyabilirsiniz. Ben zeytinyağı koydum. Şimdi kavuracağım. Güzelce kavurduktan sonra salçamı ekleyeceğim. Ocağımın da altını yaktım güzelce.
Soğanım kavruldu. Şimdi bir kaşık salçamı, domates salçamı da koyuyorum. Onunla da beraber kavuracağım. Bu sırada sıcak suyumu da hazırladım. Çaydanlığa koydum. Üzerine koyacağım çünkü. Salçam iyice kokusu çıkana kadar kavurmam gerekiyor. Biliyorsunuz sonra ekşi ekşi olabilir ve çabuk bozulur yemeklerimiz. O yüzden salçanın kavrulması çok önemli. Şimdi kavuracağım. Salçamı iyice kavurdum. Şimdi bir tane, eğer domatesiniz varsa rendeleyebilirsiniz veya benim gibi daha önceden yaptığınız dondurucudaki şöyle torbaya koydum. Bir tane domates koyuyorum içine. O da hafiften içinde yumuşasın. Ondan sonra semizotlarımı koyacağım. Semizotlarımı sirkeli sudan çıkarttıktan sonra 4 su daha yaptım. Yani anca temizlendi. Bakın eğer suyunuz duru olduysa, hiç içinde bir şey kalmadıysa ondan sonra bence yıkamayı bırakın. 4 su yaptım. Sonra süzgece koydum. İyice suları süzüldü. Şimdi domateslerim de güzelce eridi içinde. Ben şimdi semizotlarımı tencereme koyuyorum. Semizotlarımı tencereme koydum. Şimdi hiçbir şey yapmıyorum. Ondan sonra kapatacağım şöyle kapağını. İyice sönmesini bekleyeceğim. Şöyle görüyorsunuz şey yaptı, söndü semizotlarım. Şimdi bir kaşık pirincim var. Onu hafif yıkayacağım. Ondan sonra koyacağım. Şimdi bir şeker kaşığı, çay kaşığı kırmızı biberimi koyuyorum. Pul biberimi. Şöyle tuzumu koyuyorum. Tuzu kontrollü koyun. Yani şey yapın. Ben yarım koyuyorum şeker kaşığı. Şimdi pirincimi yıkayıp onu da koyacağım. Bir çorba kaşığı pirincimi de koydum. Bulgur da koyabilirsiniz. Ama ben pirinçli daha çok seviyorum. Şimdi biraz daha bunları kavuracağım. Kavurmak çok önemli. Direkt hemen suyunu koymayın. Şimdi zaten hemen pişiyor. Semizotunun pişmesinde ne var? Zaten hemen pişiyor. Şöyle bir iki dakika daha kavuracağım. Ondan sonra bir bardak su bardağı su koyacağım. Şimdi biraz su koyuyorum. Bir bardak kadar su bardağı kadar su koyuyorum. Çok fazla su koymuyorum. Şöyle görüyorsunuz suyunu. Bir su bardağı yeterli. Şimdi altını kısıyorum. Kısık ateşte pirinçler pişene kadar zaten semizotunuz pişti sayılır. Pirinçler de iyice pişene kadar 20-25 dakika öyle kısık ateşte pişireceğim.
Semizotum pişti. 25 dakikayı biraz geçti. Şimdi size göstereyim. Görüyorsunuz. Şimdi biraz altını kapatacağım. O kendini biraz daha çekince de suyu kalmayacak. Biraz daha kendini çeksin, dinlensin. Ondan sonra servis yapacağım. Bu sırada da yoğurdumu hazırlayacağım. İsterseniz sarımsaklı yapabilirsiniz, isterseniz sarımsaksız da yapabilirsiniz. Yoğurdumu hazırlayacağım. O sırada da yemeğim dinlensin. Sonra servise tekrar görüşeceğiz. Yemeğim soğudu. Semizotu yemeğim. Tabağıma aldım. Şimdi şöyle yoğurt döküyorum üzerine. Evet. Şöyle yoğurtla servis yapıldığı zaman harika oluyor. Umarım sizler de denersiniz, sizler de beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek olan herkese kolay gelsin, afiyet olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.